Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Arkadaşlar Hisar Mahallesi'nde şu anda sizlere arkalı önlü bitişik nizamdan oluşan villamızın tanıtımını yapmaya geldim arkadaşlar. Şimdi buraya neden geldik? Burada ufak tefek eksiklikler vardı. Eksikliklerin bitmesini bekledik ve şu anda fiyatımız düştü. Arkadaşlar acil olarak satılık burası. İkili alımda ciddi bir pazarlık yapacaklar. Eğer tekli olarak almak isterseniz de ön taraf dört buçuk milyon, arka taraf dört milyon yüz bin T L olarak şu anda fiyatı güncellendi. Arka tarafa dört iki yüz elli isteniyordu. Şu anda dört milyon yüz bin T L'ye güncellendi. Fiyatımız düştü. Eğer ikili almak isterseniz de gerçekten ikisi için de ciddi güzel bir pazarlıklar yapılabilir. Şimdi ufaktan başlayalım. Arkadaşlar ön tarafımız zaten yol. Yolun yanı sıra burada zaten bir e, otopark alanı içinde yer yapılmış. Biz burada ortaya bıraktık arabamızı ama e, biraz daha geriye bıraktığımız takdirde iki veyahut da üç tane arabanın rahatlıkla e, park edebileceği bir alandayız. Burada şimdi iki tane girişimiz var arkadaşlar. Hem sağ tarafta hem sol tarafta ortadan bir engelli rampamız var. E, tek kapı olarak kullanım sağlanıyor. Ön taraf ve arka taraf ikisi de aynı girişi kullanıyor. Ha oldu ki kullanmak istemediniz. Buradan ortadan e, bir alüminyum korkuluk çekebilirsiniz sona kadar. Kapınızın olduğu yere kadar burayı ayırabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ön taraftakini gezmeyeceğiz. Biz arka tarafı gezeceğiz ama şu ön taraftaki veranda alanı da benim mesela çok hoşuma gidiyor. Bunu da göstermek istiyorum sizlere. Burada güzel bir veranda alanı var. Salon bir tık küçük arka tarafa göre. Arka cephede de veranda alanı biraz dar. Evin iç kullanımı güzel. Burada bahçe alanına önem verilmemiş. Yani bahçe alanı yok. Sadece full seramik olarak tasarlanmış arkadaşlar. altmışa yüz yirmi seramiklerle döşenmiş. Güzel bir alan oluşturulmuş. Şimdi burası bizim arka cephemiz. Biz sizlere buraya tanıtacağız. dört milyon yüz bin T L demiştik. Pazarlığımız var. Ee, yardımcı olacağız. altmışa yüz yirmi seramikler var. Arka tarafta tabii ki de inşaatlar olacak. Zaman zaman e, satış olduğu takdirde şurada görmüş olduğunuz gibi villalar yapılacak. Onu da söyleyelim sizlere. Bu salondan veranda alanına çıkışımız bulunuyor. Toplam kullanım alanı buradan başlıyor. Şuradan arka tarafa da kadar arkadaşlar komple bize ait olan kısım. Şimdi evimize giriş yaptık. Giriş yaparken geniş bir mutfağımız dikkatimizi çekiyor. Bir de geniş güzel bir e, kullanım alanımız var arkadaşlar taban oturumu olarak. Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, biz dün burada müşterilerle gezmiştik. Ee, gezerken buranın büyüklüğü dikkatimizi çekti. Müteahhit firmaya sorduk. Müteahhit firma zaten çok yakın arkadaşım arkadaşlar benim. Nereden baksanız on beş senelik arkadaşım. O yüzden yabancı değiller. Ee, yabancı olmadıkları için de pazarlık kısmında da gerçekten çok ciddi bir e, etkim olacağını düşünüyorum sizler için. Şimdi burada biz salon biraz büyük geldiği için aradık sorduk. Ön cepheye göre arka cephede toplamda on beş metrekarelik bir metrekare büyüklüğü var. Ama sadece taban oturumu için değil. Tüm odalara, evin her yerine dağılmış bir metrekare bu. Yani ön cepheye göre arka cephede on beş metrekarelik bir büyüklük var arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Mutfak alanımız gerçekten çok güzel. Bembeyaz bir e, mermer yapılmış. Ankastre seti yere burada tezgah kesilmiş. E, yer hazırlanmış. Tezgah arası fayans antrasit gri olarak yapılmış. E, burada son sistem kupsuz olan modern dolap kapaklarından kullanılmış. Beyaz lake dolap kapakları. Çerçeveleri yine antrasit gri. Hemen bu tarafa doğru dönüyorum. Musluğun yan tarafında bulaşık makinesi yerimiz var. E, mutfağın arkadaşlar tezgahların altına komple led dönmüşler ki böyle biraz daha aydınlık, biraz daha şık gösteriyor. Tavanımız çok iyi. E, komple asma tavan yapılmış. İç kısımlarında led aydınlatmalar, etraflarında ve alt kısımlarında spot aydınlatmalar bulunuyor. Ve buradan da dediğim gibi arka taraftaki veranda alanına, bahçe alanımıza çıkış sağlayabiliyoruz. Şimdi eğer derseniz ki ben bahçe alanı istiyorum, toprak istiyorum. Mesela buradan öte komple fayansları kaldırıp toprak döküp çim veyahut da normal toprak olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da problem yaratmaz sizler için. Hemen girişte sol tarafımızda bir vestiyer bırakılmış. Müteahhit firmanın kendi koymuş olduğu bir vestiyer bu. Şöyle ayakkabılık için yerlerimiz hazır. Askılık için yerlerimiz hazır. Yani vestiyerimiz var. Güzel bir şey bu. Televizyon ünitesi için burada yer tasarlanmış arkadaşlar. Televizyonu direkt bunun üstüne monte edebiliyorsunuz. Ve hemen karşı tarafımızda da standart merdiven altı lavabomuz var. Buraya bir duş eklenmiş. Duş başlığı bırakılmış. Yani banyo yapılır mı bilmiyorum ama en azından eklenmiş. Artık banyo lavabo olarak söyleyebiliriz. Üst kata doğru çıkalım. Üst kata doğru çıkarken sensörlü bu şekilde amber renginde arkadaşlar, gün ışığı renginde e, mermerin alt kısımlarında led döşemeler yapılmış. İkinci kattayız, ara kattayız. İki tane odamız, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var bizleri karşılayan. Banyomuzun içi arkadaşlar, iç kısmı e, siyah fayans olarak tercih edilmiş. Burada yine filmli füme duşakabin camı var, niş yerimiz var. Burada görmüş olduğunuz gibi kocaman bir penceremiz var arkadaşlar ve komple açılıyor. Bu da çok iyi bir şey. Sineklikleri takılmış. Ee, burada farklı bir fayans modelleri kullanmış. Beyaz kapılarımız, vitra gömme rezervuarımız, güzel bir Hilton lavabo setiyle birlikte güzel bir alan oluşturulmuş. Şimdi Arkadaşlar burada bizleri ilk oda karşılıyor. Bu odamız bizim villamızın ön cephesine bakıyor. Yani arka cephedeyiz ama cephemiz bu şekilde olduğu için artık ön cephe diyorum burası için. Bir de burası bizim doğu cephemiz. Yani güneş bu taraftan doğuyor, arka taraftan batıyor. Yaz kış yaşayacaklar için arka taraf biraz daha mantıklı olabilir ama yazlık kullanım için burası kesinlikle ön tarafa göre daha ideal olabilir. Her şeyin bir eksisi, bir avantajı, bir dezavantajı bulunuyor. Onları da elimizden geldiği kadar detay vererek anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar sizlere. Yatak başlığı için tasarlanan yer burası. Üst taraflarına da gece lambası bırakmışlar. Karşıda televizyon ünitemiz var. Klima yerlerimizin hepsi hazır hortumlarıyla beraber şu anda çıkartmışlar duvarın içerisinden. Bir klima söylediğiniz takdirde arkadaşlar hiçbir kırım döküm işlemi olmadan rahatlıkla e, montajını yapıp gidecekler. En azından pislik çıkmayacak sizler için. İkinci odamız burası. Odaların metrekareleri hemen hemen aynıydı. Yan taraftaki oda daha büyüktü. Burası da onun bir tık küçüğü diyebilirim. Ortalamada on beş on sekiz metrekare arasında bir kullanım alanı var arkadaşlar burada. Onu da söyleyeyim. Kapılar komple boydan boya. Yani sürgülü kapı bunlar ama tüm duvarı kullanmışlar. Tüm duvarı kullanmaları da burada e, nedir? Gün ışığını içeriye daha iyi alabilmesi için, içerinin daha iyi aydınlık olabilmesi için. Hatta şu an kapı pencere açtık. Dışarısı kırk derece. Yani biz daha şu an terlemiyoruz mesela. Bu çok önemli bir şey. Çünkü hava sirkülasyonu çok fazla. E, bu da Hisar Mahallesi'nde olmamızdan kaynaklanıyor aslında arkadaşlar. Çünkü Hisar Mahallesi bizim Didim olarak böyle bir kuş bakışı baktığımız zaman Altınkum'a göre daha üst tarafta kalıyor. Daha yukarıda kalıyor. O yüzden burada da hava sirkülasyonu her zaman var. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Arkadaşlar bunlar birazdan anlatacağım sizlere. Önce bir odayı gezelim. Çatıya çıktığım zaman söyleyeceğim. Şimdi odaların farkındaysanız ortak alanların hepsini seramik yapmışlar ama odaların içleri ahşap renginin biraz daha böyle ağaç olan, kütük olan böyle rengini kullanmışlar. Desenler de zaten ona benziyor. Ee, onlarla bir laminat parke yapılmış. Burada da yine yaklaşık on altı on yedi metrekarelik bir kullanım alanı var. Çatı katındayız. Tavan yükseklikleri çok önemli. Burada iki buçuk metreden başlıyor. Hafiften aşağı doğru iniyor ama oraya kadar gelene kadar bile yine iki metre on santim civarında yine bir tavan yüksekliği bulunuyor arkadaşlar. Otomatik panjurlarımız şöyle gösterelim. Şuradan gösterelim. Full otomatik panjurludur. Bu şekilde her odada arkadaşlar prizleri bulunuyor. Açmama gerek var mı? Yok. Şu şekilde açılıyor zaten, gösterdik.
Şimdi benim mesela genelde evlerde en çok dikkat ettiğim özellik şudur. Mesela ara yerden çıkış sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Odanın içinden geçmek zorunda değiliz. Odadan yine çıkışımız var terasa ama bir bağımsız birey olarak yine ortak alandan, koridor alanından da terasa çıkış sağlayabiliyoruz. Ve son olarak da üçüncü kattayız. Üçüncü katta da yine ortak kullanım bir banyo lavabo alanı var arkadaşlar. Burayla birlikte toplamda üç tane banyo lavabomuz oldu evde. Her katta banyo lavabo var. Ebeveyn banyosu yok. Ebeveyn banyosu kullanmak yerine odanın metrekaresini büyük tutmuşlar. Ama her kata da banyo lavabo eklemişler ve kullanılan malzeme, kalite, işçilik hepsi e, aynı arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Az önce size odada göstermiş olduğum e, tezgah, mutfak tezgahı arkadaşlar. Burada müteahhit firma şuraya görmüş olduğunuz gibi zaten tesisatlarının hepsi açık. Bu müteahhit firmaya ait. Şu anda anlaşsanız, bir ay sonra da anlaşsanız fark etmiyor. Buraya o tezgah yapılacak. Üstüne mermer gelecek, tesisatlar eklenecek ve bir de şurada üstünden arkadaşlar bir pergüle çıkacak. Bakın cam balkon değil, yanlış anlamayın. Bir pergüle yapılacak, yani burası gölgede kalacak. Bunlar müteahhit firmaya ait. Size ait değil. Onu da söyleyeyim. Isı pompası şu anda baranın olduğu yerde duruyor. Yani kat kaloriferi kullanmak isterseniz ısı pompasını aktifleştirip yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada da yaklaşık bir on üç on dört metrekarelik bir teras kullanım alanı bulunuyor. Üstü kapalı olduğu takdirde kullanımı daha da güzel ve kullanışlı olacaktır eminim. Evet arkadaşlar, sizlere bugün Didim Hisar Mahallesi'nde arkalı önlü bitişik nizamdan oluşan sıfır hiç kullanılmamış ve fiyatı düşen villalardan bir tanesine geldik, tanıttık sizlere. dört milyon yüz bin T L. Arka cepheyi gezdik. Ön cepheyi gezseydik dört milyon beş yüz bin T L diyecektik. İkisi de satılık. İkisinin de fotoğrafları var. Evlerin içi zaten birebir aynı. Sadece arka cephe ön cepheye göre on beş metrekare daha büyük, o kadar. Onun haricinde hiçbir eksisi, hiçbir artısı yok. Tabii ki de ön cephe olması, ön tarafta olması, işte, e, önünün açık olması, arka cephede olması kimine göre avantaj, kimine göre dezavantajları bulunuyor. Buna göre de zaten maddi olarak fiyata da yansımış zaten satış. O yüzden isterseniz ikisini alırsınız. İkisini alacaksanız eğer bir akrabanız varsa gerçekten ciddi bir pazarlık yaptırırız burada. Onun altını çizerek söylüyorum. Eğer tekli almak isterseniz de dört buçuk ve dört milyon yüz olarak da seçeneğimiz bulunuyor. Bu seçenekler üzerinden yine sizlerle pazarlık yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hızla büyüyoruz. Gerçekten videolarımız izleniyor, yorum yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sizlerle birlikte hızlı bir şekilde büyüyoruz. Elimizden geldiği kadar Didim'de bu sıcak da olsa her yere gidip her yeri sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Çok video atamıyorum. Çok video atamamamın sebebi de her satılık olan yere gidip e, çekmiyoruz arkadaşlar. Biraz daha özeniyoruz YouTube'a video atarken, çünkü izlemeye başladınız artık.
Biraz daha fiyatı uygun, mantıklı olan yerleri özenle seçip sizlere göstermek istiyoruz. O yüzden belki günde bazen bir iki tane video geliyor olabilir. Bunun için de kusura bakmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.